Arkadaşlar selam. Pek çoğunuz artık biliyorsunuz. S N C Oil markasıyla bir onarıcı yağ serimiz var. Bu yağ kilometresi yüksek motorlar için koruyucu ve kurtarıcı özelliğe sahip. Yağ yakan, yağ eksilten motorlar için özel olarak geliştirilen ve içinde aşınmış motor yüzeylerini kapatıcı madenlerin bulunduğu bir ürün. Bununla ilgili YouTube Otomobilin Mesut Abisi kanalında üç video çektik. Bu videolardan ikisi bilimsel yöntemlerle yaptığımız testlerden oluşuyor. Yağ eksilten motoru önce kompresyon cihazıyla test edip sonuçları aldık. Sonra motoruna S N C Oil koyduğumuz araçla iki yüz üç yüz kilometre yol yapıp tekrar kompresyon testi yaptık ve sonuçları videoda sizlerle paylaştık. Üçüncü videodaysa bu yağın aşınmış motoru nasıl tamir ettiğini yine bilimsel olarak açıkladık. Videoları izlemek isterseniz benim sol omzumun üstünde size göre ekranın sağ üst köşesindeki i harfinde bu videolar mevcut. Daha da önemlisi bugüne kadar motorunda yağ yakma, eksilme sorunu olan binlerce arkadaşımız bu ürünü aldı ve kullandı. Kullanmaya devam ediyor. Neredeyse kullananların yüzde doksan dokuzu aracında çok başarılı sonuçlar aldığını bildirip teşekkür mesajları bize yolladı. Az sayıda olsa fayda göremediğini bildirenler de oldu. Ama sorduğumuzda onların motorunun tamamen ölmüş olduğunu öğrendik. Arkadaşlar her şey bir tarafa, eğer aracınızın motoru yorgunsa ve yağ eksiltiyorsa bu yağ denemenin hiçbir dezavantajı yok. Zaten motora yağ koymanız gerekmiyor mu? Hiçbir koruyucu, onarıcı özelliği bulunmayan yağ koymak yerine bu yağı kullanarak aracınızı bir süre daha masrafsız kullanabilirsiniz. Şimdi mağaza nokta mesutabi nokta com olarak Marmara Bölge Distribütörü olduğumuz S N C Oil onarıcı yağ serisinde çok hoşunuza gidecek büyük bir kampanya başlatıyoruz. Hiçbir yerde bulamayacağınız fiyatlarla S N C Oil onarıcı yağ serisini mağaza nokta mesutabi nokta com'dan alabileceksiniz. Üstelik mağazamızdan yapacağınız alışverişlerde puanlar kazanacak ve bu puanları daha sonraki alışverişlerde indirim olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Aracınız yüz bin kilometreye geçmişse yağ eksiltip eksiltmediğine bakmadan bu yağı kullanabilir, motorunuzu aşınmalara karşı da koruyabilirsiniz. Bu kampanyayı kaçırmayın derim arkadaşlar.